Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Musti Ege. Bugün yanımda babam var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün babamla birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Evet. Kafa Topu 2'ne devam edeceğimi söylemiştim. Neyse. Eyvah.
Evet, Ege bana bugün meydan okuyacağını söyledi. Bakalım hangimiz kazanacağız?
Evet. Arkadaşlar biz kazanınca da neyse bunu sonra <laughs> söylerim en son. Dur şunu alayım neyse.
Evet, kim kazanırsa kazansın biz kankayız değil mi?
Evet ya. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Hiç kimse gelmiş. Neyse. Evet arkadaşlar meydan okudum babama şu an. Babam da şey. Arkadaşlar bu arada babam benden bayağı güçlü. Babam benden daha da güçlü. Yani babam benden daha da kafa topu daha önceden oynadığı için. Babam bayağı güçlü. Baba oyundan mı çıktı?
Hayır.
He, arada sırada oluyor ondur. Ben çıkayım. Baba sen bana at. Ha, dur atmadan önce dur ben sıradan paket ayarlayacağım.
Evet.
Dur atma bir. Ah, polis şapkası. He, neyse bu sıradan. Baba at. Sek at. Arkadaş. Evet şimdi arkadaşlar oynamaya başlıyoruz orada.
Yılın maçı.
<laughs> Yılım verim. Neyse.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Arkadaşlar gördüğüm gibi ikimiz de kafa topucularız yazıyor çünkü arkadaşlar ikimiz de şeyi çünkü
Kafa topu 2'de zorlanacak çok hızlı bir gol.
Ve tecrübe konuştu.
Ayağının içiyle vurdu.
<laughs> ya arkadaşlar ikimiz de aynı takımdan oldum.
Maç 2-0.
Ben bir takım kurmuştum arkadaşlar.
Havadan vuruş. Kendi kalesini yokluyor. Çivi gibi çaktı.
<laughs> Kafa topucular diye.
İyi vurursa gol olur.
Babama da davet ettim takıma.
Golü engelledi. Toplar çoğaldı. İyi vurdu. Gol, gol, onlarca kez gol.
Tamam bu kadar. Arkadaşlar babam iyi işte.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Baksana ne kadar iyi.
Fileleri havalandırdı.
Ya ben gol atmama izin verdi ya.
Çok zevkli bir maç oluyor.
<laughs>
Ama yani böyle de olmaz ki ya.
Havadan vurdu.
Tamam neyse.
Aman Allah'ım ne kötü bir gol, gol.
Vay yeniyorsun niye böyle oluyor?
Süper güçler tükenmeden kimi vurdu ve gol.
<laughs> Yetmedi mi?
Aa, şapka takmayı unutmuşum, o yüzden şey yapamadım.
Ceza sahasına doğru harika kurtardı.
Topu kontrol edemedim.
Baba daha 5 gol atmışsın daha ne istiyorsun?
Havadan vuruş. Oyuncuların süper güç top ağlarda ve gol.
Aa, evet.
Havadan vurdu. Gol!
Ya ama X-ray hilesi açma baba ya.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kafa vuruşu
Hilesi.
<laughs> Tamam neyse.
geldi. Maçı yarıladık.
Ben o hilelerin hiçbirini bilmiyorum ki.
İşte bu kadar.
Tamam bilmiyor.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Ben de bilmiyorum.
Top direğe çarptı.
APK açmamışsındır zaten.
Her şey henüz bitmedi.
Düşünmüyorum çünkü.
Mükemmel bir gol.
Ya izin vermiyor.
Sürekli 90'ı görüyor.
Neyse 4 gol attım en azından.
Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Kendi kaleme.
İyi kurtardı.
Maçın son 30 saniyesi. Daha iyi. Klon geldi. İşler karıştı. Bu gole şapka çıkar.
Hangisi? Sen mi attın, ikizin mi attı?
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Nasıl?
Klon ulan.
Klon
Bu maç rakip
Aa.
atmadı, ben attım.
kaleye yapamadığını Kafa Topu 2'de
Aa.
Ama klon atarsa da ben atmış
Çok
mükemmel bir maç oluyor.
sayılıyorum.
çok kötü bir gol yedim.
Direkt geçit vermiyor.
Klon boşuna kullandım yanlışlıkla.
Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek?
Hı?
Beşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Arkadaşlar babam benim kafa topu geçmiş olduğu için çok iyi oynuyor.
Maç henüz bitmedi. Sonuç her an
Evet belli.
Şeyi var, çok fazla çok iyi karakterleri var.
değişebilir. Top direkten döndü.
Golden yediğim 8 golden belli. Hadi be.
Vurdu ve gol! Gözler artık hakemde. Vücudunu siper...
Son saniye gol gelir mi?
Gol! Bu hakem maçı bitirdi.
Ve yendik.
Evet kanka tebrik ediyorum.
Maç sona erdi.
Teşekkürler.
Kafa kafaya geçen bir maç
Arkadaşlar aramızdaki tüm maçlara bakarsak ben aramızdaki tüm maçlarda 12 kere, babam 38 kere oynamış. Bir kere daha oynayacağız.
Evet. Evet, bu rövanş maçı.
Rövanş maçı.
Bakalım rövanş maçında ne olacak?
Zor bir maç olacak.
Rövanş.
Arkadaşlar bu arada ikimizde de zümrüt şeyi var çünkü benim takımın zümrüt kasılmıştı.
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Başlama vuruşuyla maç ilk gol
Zümrüt gitti yani
Evet.
çok hızlı geldi.
az kaldı.
Havadan vurdu.
Babamla aynı şeyde olduğunu söylemiştim, aynı takımda olduğunu.
Güzel çıkardı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Yani bir kere ben arkadaşlar 100 elmasa kurmuştum değil mi baba?
Bir kafa ve gol!
Hı hı.
Güzel şut.
100 elmasa kurmuştum.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Arkadaşlar ne kadar oynamak gerekiyor de.
Havadan vurdu. Fileleri havalandırdı.
Daha 7-6 gün önce falan açtım yani.
İyi vurursa gol olur.
8-7.
Top neredeyse tribünlere gitti. Rakibini şaşırtabilecek mi? Skor 2-2. Top yağıyor.
Abi klon top olaydı.
Bu golü adeta rakibini maç basket maçına döndü.
Çok teşekkür ederim.
Arda arda goller. Kafayla topu bu nasıl gol kendi ağlarına attı.
Bu arada sana yeni kuyruk aldım.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Nasıl?
Top kafasında ikinci bir oyuncusu daha var artık.
Çok güzel. Evet, bir adım olacak gerek.
Top ağlarla buluştu.
Hep klonu kullandım. Bu sefer zamanında kullandım. Tam zamanında.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Harika kurtardı. 45 saniye, işte bu kadar. Ceza sahasına doğru. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Havadan vurdu.
Nasıl kurtardı?
Zar zor kurtardım.
Vücudunu siper ediyor adeta. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Maçta son düzlüğe girildi.
Baba acıma bana, tamam mı?
Süper güçler son saniye süper bir gol.
Bana acıma, tamam mı?
Oradan golü var.
Acımıyorum.
Top direği yaladı.
Acımak yok.
Kafasıyla vurdu. Durum 5-5. Yok böyle bir maç. Maç tersine döndü. Güzel bir kafa vuruşu. Bir gol, 3 puan alan inanılmaz bir gol.
Ama ben birkaç ay önce başlamıştım değil mi kafa topu kariyerine?
Nefis. Yukarıdan gol peşinde. Kafa vuruşu geldi.
Hı hı.
Son saniyeler ve gol!
Hayır hayır.
Vurdu ve gol!
Ya ben yukarıdan atacağını sanıyorum ama alttan atıyorlar.
Ve son düdük.
Böyle sürekli bunu.
Evet. Şimdi giriyoruz hocam.
Taktiksel olarak güzel bir maç vardı.
Son maç.
Yoksa beni mi? Yorumları açıyorum.
Evet arkadaşlar, ilk videoyu şey yapmışım.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Galiba arkadaşlar ilk videoyu çocuklara özel yapmış.
Düdük çaldı ve işte ilk gol.
Oo, çok hızlısın oldu.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Allah'ım gol!
Niye diyorum ya, ilk video olduğu için çocuklara özel yapmış olabilirim.
Havadan vurdu, direkleri dövüyor. Klon toplar kullanıldı. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Golü üstten arıyor. Gol, gol, top filelerde. Oradan golü var.
Süper güçlerin. Açık.
Kafasıyla vurdu. Havadan vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu golden sonra bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Şansını üst taraftan deniyor. Topu 90'a astı.
Ya tam klon şey kaleciyi kurtardı.
İyi kurtar. Klon kaleci basıldı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara top ağlarda ve gol.
Evet, Allah
Yerden gol peşinde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikimizin de taraftarı Fenerbahçe gördüğünüz gibi.
Maç 4-4. Topu görse bomba der sözü gerçek oldu.
Fenerbahçe.
Kafa vuruşu geldi. Skor 5-4. 45 saniye.
Arkadaşlar bu arada ben şey yükledim.
Aman Allah'ım, gol gol gol.
Neyse videonun ortasına gol çıktı ama Yıldızlar Ligi 1'e geçtim.
Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Havadan vuruş. Allah'ım burası savunma.
Hedefim Şampiyonlar Ligi.
Kafasıyla vurdu.
Şampiyonlar Ligi 1 en sonuncu biliyorsunuz çünkü.
Güzel bir maç izliyoruz. Maalesef kendi kalesine gol attı. Ceza sahasına doğru gol geldi. Gol geldi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Top direğe çarptı. İşte gol. İşte gol.
Arkadaşlar Süper Lig'de vardı.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Kale direği Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Ya Süper Lig şeyleri çok güzel bu arada.
Bu kez kafayla gol geldi. İyi vurursa gol olur.
Hayır!
İşte bu.
Mükemmel bir gol.
Hayır!
İşte bu, maça geri döndük tekrar.
Hayır!
Topu kendi direğine çarptırıyor.
Ve
Beraber bu gole şapka çıkar.
Ya hayır ya!
gol! Mükemmel bir gol, işte bu.
Alta doğru vurdu. Kafa vuruşuyla gol geldi.
İşte bu. İşte bu.
İyi vurdu.
Ne?
Artık son düdük bekleniyor.
Ben ne
Aman Allah'ım gole bakın.
Evet, şey oldu, şaşırdım biraz.
Hakem son düdüğü çaldı.
Evet.
Zor mücadele bitti.
Yeni kazananı.
Özel güçler
Tamam. O zaman beni kanalıma bugün konuk ettiğin için sana çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sana iyi yayınlar diliyorum.
Evet neyse arkadaşlar. Dur ben burada bir şeyler olmuş. Görevlerimden bir takıma katıl. Niye ben takıma katılmadım ki? Baba bir takıma katıl diyor ama ben katılmadım sadece. Kendi takımımı kurdum.
Hı.
Aynı şey mi sanıyorum?
Evet. Hadi takımda olman.
Neyse arkadaşlar bir devam edelim. Hemen.
Evet, kazandan 15 dakika. Aa, 15 dakika sınırsız bilet. Neyse, bir dahaki videolarda bunu sonra kullanırız ya. Neyse. Çık. Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Arkadaşlar neyse, bugünlük video bu kadardı. Yani babamla oyun falan oynadık.
Evet, beni de bu güzel günde davet ettiğin için, beni kanalına davet ettiğin için çok teşekkür ederim Egeciğim.
Arkadaşlar kendinize iyi Allah yanlıştı. <laughs> Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar diğer videolarımı izlemeyi, ya diğer kafa topu videomu izlemeyi unutmayın. Ya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoda yorum bırakmayı unutmayın. Görüntülenmelerimiz birazcık arttı. Hedefim 100 görüntülenme. Gelmiş mi 100 görüntülenme tam bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar, bugün video bu kadar. Bay bay.
Güle güle.
Güle güle. Arkadaşlar bu arada yoruma kimi tuttunuz diye yazmayı unutmayın. Bay bay.
Güle güle.